Evet, Gezgin adresinden merhaba arkadaşlar. Koçdüzü Yaylası. Hafta sonu gezideyiz. Muhteşem bir sis bulutu var. Kaçkar Dağı'nın altı arkadaşlar burası. Yedi parmaklar da diyorlar. Burası da göl manzarası. Harika bir göl manzarası var. Mustafa Bey de fotoğraf çekiyor. Aynı zamanda video. Ve horon oynayan arkadaşlar var. Tulum eşliğinde. Silahlar yine ateşlendi. Ve görüyorsunuz silah mermi bulutu. Evet, burada fotoğraf çeken arkadaşlar var. Gelip görmek lazım, gezmek lazım. Muhteşem bir yer. Güneş olduğunda daha harika oluyor. Sis bulutlarının üzerinde oluyorsun resmen. Evet Mustafa Bey.
Süper, harika.
Hava açtı yavaş yavaş. Sis çekiliyor. Şimdi gölün şeysi ortaya çıktı, manzarası. Şöyle yukarıya doğru da bakalım. Evet, görüyorsunuz.